Evet Ayşegüller sağ olun maşallah. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Ne içi bu?
Bal fıstığı.
Abi.
Kuru yemişlere gelmeyen tek yemiş türüdür.
Güzel lezzet.
Yani yalmada, karpuzda birebir.
Çok lezzetli bir ürün. Ha.
Çok az şöyle piyasaya pek pek gelmez bu.
Lezzeti de çok güzel. Nerenin bunlar? Denizli yatağı. Yatağı.
Kılıçları getirmediniz mi?
Kılıçları getir.
Eline bak, anlamadım lan
Bu nedir arkadaşlar?
Evet.
Dünyanın en pahalı olan safranın kolonyası. Bu da safran. Bu yok, Safranbolu.
İran'dan mı geliyor?
Ankara'da yetişiyoruz.
Ya Safranbolu.
Evet, yok yok biz Ankara'da yetişiyoruz. Şu anda biz Ankara'da bunu yetiştiriyoruz.
Nerede yetiştiriyorsunuz? Ankara'da.
Karapürçek'te. Şu da bizim safranın tohumu. Burada yetiştirebilirsiniz. Saksıda da yetiştirebilirsiniz. Bunun kilosu yetmiş beş bin liradır. Ne işe yarar? Sarı nokta hastalığını tedavi ediyor. Uykusuzlukla, depresyonla bir mucize bu safran. Gerçek safrandır bu. En orijinalidir. Safrandan kozmetikler yaptık. Dünyada bir ilk olan e, safranlı maske sabunu. Sivilce akneyi bir haftada yok ediyor. E, leke açıcı kremlerimiz var aynı zamanda. Safrandan yaptık bunu.
İhtiyarlık lekelerini yok ediyor mu?
Aynen. İşte bunun için ben özel bir krem hazırlayıp veriyorum. Ben aynı zamanda fitoterapistim. Bitkilerle tedavi uzmanıyım. E, bir ayla üç ay arasında bitiyor.
Bakacağız o zaman.
Tamam.
Tamam, ben ben alayım onu abi.
Bakalım. Bir de bunlar şey alırım hocam.
Bir de göz altlarınız için bir şey hazırlayacağım. Göz altlarınızda da mutlaka sürün. İnce lekeleri yok ediyor.
Bilemezseniz.
Ben onları siz hazırlayın, ben sizden alacağım onları, olur mu?
Tamam. Ee, mutlaka safran da ikram edin. Özel insanlara ikram edeceksiniz. Herkese değil çünkü pahalı bir şey. Üç tel koyuyorsunuz, on dakika demleyip liflerle beraber içiyorsunuz. Sabah, sabahleyin de bebekler gibi kalkıyor.
Bunu mu?
Evet. İnanılmaz bir antidepresanmış.
Bunu herhalde size veriyoruz.
Vallahi beni hap uyutamıyor.
Yok, Namık Bey, bunun yarısını alın.
Ne? Hı.
Sabahleyin beni arayacaksınız, teşekkür edeceksiniz.
Yarısını.
Evet, bunun yarısı yarım gram yapar. Ee, çok ağır depresif durumlarda bir gram içirtiyoruz. Ee, ama yarım gramda sabahleyin sizi...
Sen bana kiloyla varsa ona <laughs> ben, ben ne yapsam uyutacak.
Olur olur olur. Yok yok.
Deneyelim onu.
Lütfen bugün akşam bir deneyin. Yarım gramını bir atın.
Siftah bizden bereket Allah'ın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Nasıl içeceğiz bunu şimdi? Yarım çay var.
Yarım gramını ağzımıza alacağız. on dakika tükürük bezlerimizden içeri girecek şekilde geveleyeceğiz.
Ha. Ha.
on dakika sonra da ılık su içeceğiz. Sabahleyin beni arayacaksınız. Teşekkür ederim.
Çiğneyecek yani sakız gibi.
Tabii tabii. on dakika çiğneyecek, tükürük bezlerinden, kanallardan içeri girecek. Aynı zamanda mideye mutlaka hepsi girecek. Sabahleyin de özellikle arayacaksınız, teşekkür edeceksiniz.
İnşallah sabahleyin evet.
İnşallah uğrarım ben, direkt gelirim ben.
Ben buradayım. on altı gün buradayım.
Öyle mi inşallah?
Bekliyorum.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Suat abi, sattınız Namık Bey'e.
Merhaba. İnsan <laughs> satmadım, ikram ettim.
İkram ettiniz.
Evet, kendisi de sifra attı sağ olsun.
Beğendiler, bayağı ilgi gösterdiler.
Şimdi safrana ilgi göstermeyen bir adam kendisiyle çelişki içerisindedir. Neden diyeceksin İsa Bey? Safran bildiğiniz dünyada her zaman insanlığın, insanın kurtarıcısı olmuş. Mesela neden diyorsun bunu diyebilirsiniz bana. bin üç yüzlü yıllarda veba salgınını insanlar safranla atlattılar. Aynı zamanda bu dönemde de şu anda yumuşak doku kanserlerinde safranın çok etkili olduğu ortaya çıktı.
Oo, yeni bir mucizesi daha çıktı.
Aynen. Safranın mucizesi inanılmazdır.
Biraz sonra tekrar geleceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Ön bilgiyi verdik bu şekilde.
Tabii tabii tabii. tabii.
Mobilya Düğün Dünyası markasını Vega Cadde'nin üst katında açtık. Bütün ziyaretçilerimizi en kısa sürede buraya bekliyoruz. Birbirinden farklı mobilya markalarının içerisinde yer aldığı zengin mobilya ve düğün dünyasını oluşturduk. Bu markayı ilerleyen zamanlarda Nata Vega'da da açacağız. Vega Cadde ile Nata Vega ile birlikte iki büyük önemli alışveriş merkezimizde açmış olacağız. Kısa sürede bu markanın sayısını bütün A V M'lerimize taşımak istiyoruz. Bu markayı elimizden gelince büyütmeyi hedefliyoruz.
Vega A V M'leri anladığım kadarıyla siteler esnafına sonsuz bir kredisi ve desteği var.
Aynen öyle. Siteler esnafı ile birlikte farklılaşması açısından yine İnegöl esnafını da burada ağırlıyoruz. Burada onlara dükkanlar açma fırsatı verildi. Hem İnegöl hem siteler çok güzel karma bir mobilya markalarının yer aldığı bir marka oluşturduk. En kısa sürede bütün ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Vega Cadde'nin içerisinde yaklaşık on beş bin metrekarelik bir alanda kırktan farklı markanın mobilya markasının olduğu, bunun tabii birçoğunu Siteler Mobilyası'nın oluşturduğu, Kayseri, İnegöl e, mobilyalarının yer aldığı e, birbirinden zengin mobilya e, seçeneği sunuyoruz. Mobilya düğün dünyasını amaçlarken birçok insanın tek seferde yapıp alışverişini yapabileceği, düğünle ilgili neyi gerekiyorsa beyaz eşyadan mobilya, aynı zamanda çeyiz kavramlarının oluşturacakları bir marka zenginliği oluşturmayı hedefledik.
Mobilya üzerine her şeyi.
Bu markayı ve önümüzdeki günlerde Nata Vega'da açacağız. Aynı zamanda diğer alışveriş merkezlerimizde götürmeyi hedefliyoruz.
Vega A V M'lerin tamamında yer alacak galiba bu konsept.
Tabii ki uygun uygun olduğu yerlerde uygun esnaflarla aynı şekilde bu markayı büyütmeyi hedefliyoruz.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Merhaba, tanıyabilir miyiz?
Ahmet Ünal, Türk Dizin firmasının sahibiyim. Üçüncü şubemiz.
Hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Diğerleri nerede? Onlardan da bahsedelim isterseniz.
Nata Vega A V M, siteler.
Mağazanız var.
Evet, siteler Yanlış Sokak'ta elli sekize dört numara.
Rahat
İmalatımız orada, kendi üretimimiz. Showroom'umuz Nata Vega'da, Eskici Pazar'da. İkinci şubemizi de buraya açtık.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Kısaca firma hakkında bilgi alalım.
Bizim ürünlerimiz komple doğal ahşap ürünlerdir. Ceviz, kiraz, dış budak, karaç, bütün meyvesi veren malzemeleri kullanıyoruz biz. Tamamen yerli üretimdeyiz. E, bu şekilde devam ediyoruz. İki buçuk yıllık bir firma sahibi. Farklı sektörlerde çalıştık. Asıl mesleğim sandalye üzerine, ahşap sandalye. Evet.
En çok ne soruyor müşterileriniz? Neyi talep gösteriyor? Birazcık trendlerden bahsedelim isterseniz.
Doğal ürün olduğu için bilen kişi geliyor. Ne isterlerse ahşap üzerine onu yapıyoruz. Fotoğraf göstermeleri yeter bize. Satıyoruz il dışı, yurt dışı.
Uluslararası falan var mı?
Var evet. Al- Almanya, Fransa, İngiltere o taraflarda çalışıyoruz.
Hangi ülkelere gidiyorsunuz? Oo, güzel. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. O da siz oluyorsunuz galiba. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ahmet'in eşiyim, yirmi yedi yıllık evliyiz. Eşim, kızım, damadım hep beraber bu işle uğraşıyoruz.
Ailecek bu eşinize destek oluyor musunuz?
Evet.
Siz imalatta yer alıyor musunuz veya satışta?
Ya ben normalde başka sektörde çalışıyorum ama iş çıkışlarında gelip destek oluyorum.
Ürünler hakkında geri dönüşler nasıl oluyor? Bir de size soralım bayan gözüyle.
Önce evimde kullanana kadar fark etmemiştim ama çok şey kaybettiğimi anladım. İnsana rahatlık veriyor, huzur buluyorsun yani normal doğal ortamda gibi. Yani iyi hissediyorsun mobilya.
Yaşam kalitemizi artıran bir ürün olduğunu anladım.
Evet, evet aynen.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz ürün en çok satan modeller arasındaymış. Bu ceviz ve ön taraftaki de ahşap tasarım. Az önce burada röportajımızı yapmıştık. Bu modeller en çok satanlar, gayet pratik.
Açılıp kapalabiliyor. Almak isterseniz firmayla iletişime geçebilirsiniz. Sizi tanıyalım.
İsmim Mahmut Okumuş, Frekans Mobilya'dan katıldık.
Harika. Nata Vega'da şubeniz var mı?
Var.
Yatabaza mı yapıyorsunuz?
Yapmıyoruz, alıp satıyor. Aynen.
Kampanya ürünleriniz hangileri? Neler soruyorlar müşteriler?
Kampanya ürünlerimizden getirmedik, daha da getireceğiz.
İndirim olacak mı?
Tabii ki, tabii ki.
Şu an en çok satan ürününüz hangisi?
En çok satan ürünümüz şuradaki ürünümüz.
Fiyatı nedir onu da söyleyelim.
Onun fiyatı altı bin beş yüz lira.
Gelin bakalım. Bu. Fiyatından dolayı mı yoksa ekstra bir özelliği mi var?
Fiyat artı kalite.
Kalite.
Evet.
Altı buçuk liraya.
Evet.
Güzel. Şöyle açıyoruz. Neden bu ürünü tercih ediyor müşteri en çok?
Bunu tercih etme nedeni altının on sekiz milim olması, sağlam olması, yaklaşık yedi yüz kilo taşıması.
Depolama alanlarda kullanılabileceği için ekstradan sağlama.
Tabii yani mesela ben yüz kilo olduğum halde çıkıp altının on sekiz olması, e, bunun şey, kenarlarının profil olması, kumaşının kaliteli keten olması, şuranın kumaş kaplanması, ahşapla yatak birbirine değmemesi.
O yüzden tercih ediyor. Deforme mi etmiyorsa?
Tabii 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 tabii.
Evet, evet.
Şeyler, pistonlarının kaliteli olması.
Bu yatabaza bir de başlık hepsi dahil mi altı buçuğun içerisine?
Evet, evet. Nakliye montaj da dahil.
Mon dahil. Peki diğerleri ne kadar ortalama fiyatlar?
Diğerleri de böyle on iki on üçe kadar çıkıyor.
Bu hem uygun hem hesaplı kaliteli, o yüzden.
Yo yo, biz tanıtım amaçlı satıyoruz bu fiyata.
Ha, bu anladım. Yeni çıktığı için o yüzden fiyat uygun.
Aynen, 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 aynen.
Peki bol kazançlar dileriz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Çağlar Çekici ben. Yaklaşık sekiz yıldır mobilya mağazası işletiyorum. Bundan önceki dönemde de imalattan, çiğitten yetişme bir mobilyacıyım.
Hayır.
Burası Berra Home Concept. Dediğim gibi sekiz yıldır kendi işletmemiz, kendimiz yapıyoruz.
Vega A V M'de, Nata Vega'da da var galiba.
Tabii tabii. Nata Vega'da da yine bir şubemiz var.
Ee, ağırlıklı mobilya üzerine çalışıyorsunuz. Yurt dışı ihraç.
Evet, ev mobilyası. Genelde Avrupa ülkelerinde tamamına yurt dışı ihracatımız var.
Siz birine bayiye satıp onlar mı satıyor? Ne yapıyor? Nasıl oluyor?
Biz direkt yönlendiriyoruz. Müşterilerimizle iletişim halindeyiz. Zaten bir müşteri bir müşteri prensibi üzerine gidiyoruz. Orada da birçok müşterimiz var.
Referans oluyor, getiriyor o şekilde.
Kesinlikle evet.
Ki kampanya yaptınız mı açılışa özel onu da soralım.
Açılış özel kampanyalarımız var tabii.
En
Yani birçok üründe var ama sırf çok indirimde bizim hiç kar etmeden sattığımız ürünlerimiz bile var. Hemen arka tarafta bir köşe grubum ve bir kanepe koltuk takımı grubum var.
bakalım ona gösteririm arkadaşlar.
Tabii buyurun. Tabii buyurun.
Ben de merak ediyorum.
Buyurun lütfen.
Bu da çok güzelmiş.
Bu ürünüm de çok güzel. Bunu da yine kampanya dahilinde satıyoruz.
Vallahi ben güzelim diyor yani adeta. Bu mu?
Evet, bu üründe kampanyamız var. Bu ürünümüzün normal şartlarda satış fiyatımız sadece köşe koltuk olarak on iki bin beş yüz liraydı. Şu anda yedi bin beş yüz liraya köşe koltuğunu. Dediğim gibi bundan bir kar etmeden sadece açılışı özel, reklam amaçlı.
Farklı desenleri de var bunlar.
Farklı kumaşlarda. Biz bunu tekli, üçlü koltuk ve köşe şeklinde kombin ettik. Buradaki amacımız müşterimize hem kanepemizi gösterip koltuk takımını satabilmek, teklisini gösterip hem de köşe grubunu gösterip daha az yerde daha güzel bir ürün göstermek.
Bence de Köşe şu an çok popüler olmaya başladı son yıllarda galiba.
Evet. Evet.
Peki bunun rengi farklı desenlerinden yok mu?
Tabii ki istediğimiz renklerde yapabiliyoruz. Yani müşterinin talebine göre farklı kumaşlarla, farklı renklerle yapabiliyoruz.
Tam şekilde yapılır. İndirim ne zamana kadar devam ediyor?
İndirim Eylül sonuna kadar devam ediyor.
Altı buçuk. Normalde on iki bin lira.
on iki bin beş yüz, evet.
on iki bin beş yüz. Güzel.
Evet.
Diğer ürünlerden bahsedelim isterseniz.
Tabii.
Bunlar da yurt dışına gidiyordur kesin.
Bunlar zaten yurt dışı ağırlıkta çalışıyor. Bu ürünümüzde şöyle bir mekanizmamız var. İstediğinizde bu kısmı açıp geniş oturum.
Ha, bakın şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bu kısımları da açarak aynen.
Televizyon koltuğu gibi oluyor.
Aynen yine yatak olarak da kullanabiliyoruz. Yurt dışına en çok sattığımız ürünlerden bir tanesi bu. Ahşap iskeletten oluşuyor tamamı. Ayakları ağaç, çok konforlu, silinebilir, leke tutmaz bir kumaştan oluşuyor.
Kolay temizlenebiliyor altı, evet, yüksek olduğu için.
İstenilen renklerde yapılabiliyor tabii. İstenilen renklerde yine bu üründe yapılabiliyor.
Yani bu tek kişilik yatak da olmuş gibi bir şey olmuş oluyor değil mi?
Aynen.
Arkası açıldığı zaman.
Tabii tabii arkasını açtığımızda tek kişilik yatak olarak da kullanılabiliyor. Yine bu köşe aparatımız da geriye doğru geliyor.
Oo, İnovasyon dediğim şey bu işte.
Şurayı gördüğünüzde tek kişi kesinlikle. Yani güzel modellerden para kazanıyoruz, evet. Müşterilerimizin bizden en çok beklentisi ve soruları e, sünger ve kumaş yönünden oluyor. Özellikle bayanlar temizlik konusunda çok titiz. Yüksek ayak konusunda çok e, sorularımız geliyor. Yüksek ayak yapabilir misiniz diye. Daha sonra köşelerde genelde ölçüyle alakalı. Tabii ölçüde çalışabiliyoruz. İstenilen e, ölçülerde yapılabiliyor bu köşelerimiz. Genelde taleplerimiz bu yönde geliyor.
Türk dizilerinin mobilya sektörüne artısı oluyor mu?
Kesinlikle maalesef.
Satışlarınızda.
<laughs> Evet, dizilerdeki mobilyalar kesinlikle çok popüler oluyor ve insanlar genelde oradaki modelleri tercih ediyor.
Peki başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Evet, bir kalabalığı yakaladık burada. Bakın ailecek gelmişler destek vermek için. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar.
Destek vermek için mi geldiniz?
Evet, yeğenimizi, evet yeğenim.
Aileniz mi mobilyacı? Patron kim? Yeğen kim?
Patron Kadir Karlıkbaşı.
Merhaba, sabah Namık Bey'le görmüştük sizi. Bir hikayeniz vardı, onu merak ediyorum.
Evet.
Anlatır mısınız? Nişanlıymışsınız falan demiştiniz sanırım.
Nişanlımla biz bu işe girdik.
Harika.
Serkan Bey'in önceliğinde.
Nişanlın nerede? Çağır, o da gelsin. Geliyor alkışlarınızla. <laughs> Tamam, buyurun dinliyoruz.
İlk genç girişimimiz bu bizim.
Harika.
Büyüklerimizin önceliğinde.
Kaç yıl önce başladınız bu işe?
Ben yirmi bir yaşındayım. Çocukluktan beri bu işin içindeyim.
Natavega'da şubeniz vardı, orada mı tanıştınız?
Natavega'da ikimiz de çalışıyorduk. Orada tanıştık.
Şu an nişanlısınız.
Şu an nişanlıyız.
Düğün ne zaman?
Seneye yazın.
İnşallah. Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Şu an iş yeri sizin galiba.
Hem üretim hem satış. Kendimiz üretiyoruz. Kendimiz satıyoruz.
Firma ismi nedir? Onu da söyleyelim, reklam olsun.
Firma ismimiz Kar Mobilya.
Kar Mobilya yazınca Instagram'da çıkıyor.
Aha, Kadir Karlıkbaşı Kar Mobilya.
Kampanya yaptınız mı açılışa özel?
Kampanyalarımız mevcut. Gelen müşterilerimizi bekliyoruz.
En çok hangi ürünler satıyor onu da soralım.
En çok ofis ürünlerimiz bu deri chester'lardan giden var.
Güzel.
Kaptoneli modellerimiz var. Dilimli modellerimiz.
Destek vermeye gelenler kimler oradakiler? Onlar da
Destek vermeye gelenler ailem.
Merhaba, ben Suzan Çelik, Kar Mobilya sahiplerinden bir tanesiyim.
Ortağısın artık yani. Genç girişimci gibi oluyorsun.
Aynen.
Biraz hikayeni dinlemek istiyoruz.
Hikayemiz bir sene önce e, bu sektöre girdim ben nişanlımla birlikte.
Çok güzel.
Kendisi zaten sürekli bu sektördeydi. Ben de sektörü kendisiyle birlikte öğrendim. Sonra kendi yerimizi açma kararı aldık. Bu şekilde.
Peki, başarılar dileriz. Mutluluklar dileriz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Serkan Yıldız. Mira Mobilya ortaklarındanım. Ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Sitelerde özel üretim yapıyoruz. Ölçülere göre dolaplarımız, özel ölçü vestiyerlerimiz, M D F, suntalam çalışma sistemlerimiz. E, koltuklarımızın iskeletleri genelde e, gürgen kullanıyoruz. Metal ayak. Silinebilir kumaş. Güzel ürünlerimiz var.
Silinebilir. İhracat yapıyor musunuz?
Yurt dışı ihracatlarımız var.
Hangi ülkelere yapıyorsunuz?
E, Libya, Cezayir, Ürdün, ta, tabii ki tabii ki.
Asya, o Afrika.
Afrika ülkeleri, Somali'ye bile ürün gönderiyoruz yani.
Nasıl gidiyor? Kaç yıldır, kaç yıldır yapıyorsunuz ihracat?
Şirketimiz bizim beş yıldır faaliyet vermekte. Mağaza satışı olarak beş yıldır ama üretim olarak on iki yıldır üretim vermekteyiz.
Yurt dışı ihracatı biraz anlatabilir misiniz? Çok fazla bilmiyoruz biz. Mesela ne talep görüyor orada? Hangi ürünler gidiyor?
Yurt dışında genelde gold olan ürünler, yani sarı varaklı olanlar, premium, country, luxury ürünler genelde.
Ha, premium ürünler. Peki bir şey soracağım. Türk dizilerinin mobilya ihracatına olumlu etkisi var deniyor. Buna katılıyor musunuz?
Tabii ki tabii ki dizilerin çok çok e, büyük payı var. Dizilerde ne görülüyorsa yurt dışından gelen müşterilerin talebi de o yönde oluyor.
O şekilde oluyor.
Tabii ki tabii ki.
Oraya mağaza mı açıyorsunuz yoksa ürünleri bir toptancı mı satıyor?
Mağaza değil, buradan buradan parakende müşterilerimiz. Mesela Somali'nin e, büyükelçiliğine buradan çok sayıda ürün gönderdik. Büyükelçisi bizden çok sayıda alışveriş yaptı.
Oo.
Konteyner bazında gönderiyoruz.
Ha, or- oraya da gidip oradan iş adamları gelip alıp gidiyorlar galiba.
Tabii ki tabii ki. Genelde zaten iş adamları olarak satışlarımız. Parakende satışlarımız var. Toptan satışımız yok şu an için.
Güzel. Ortağınızı da tanıyalım.
Tabii ki.
Merhaba.
Merhabalar, adım Sezer Çetin, Mira Concept kurucularındanız. on iki yıldır imalat, beş yıldır parakende satışlarımız mevcuttur. Genelleme, e, şıklığa ve düzene, evin konseptini ne kadar güzel gösterebilirsek bizim için o kadar iyi olur diyerek yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Vega Cadde de bize bu tür yerler açarak destekler sağlamakta ve bunlar için de teşekkür ediyoruz.
Harika. Sizin başka şubeleriniz de var galiba. Onları da söyleyelim.
Ulus'ta şubemiz var.
Ulus nerede?
Sitelerde Ulus İtfaiye Meydanı'nda iş yapıyoruz.
Evet.
Artı sitelerde imalathanelerimiz var. İki imalathane.
Nata Vega'da var bir de.
Nata Vega Alışveriş Merkezi'nde mevcut.
Güzel. Bir de burası yeni oldu o zaman.
Evet, burası yeni oldu.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ürünler hakkında bilgi de alalım istedik. Mesela bu ürün kampanyalıymış. Açılışı özel, hemen bilgi alacağız Serkan Bey'den.
Köşenin açılışı özel olan fiyatı E, dört bin dokuz yüz doksan dokuz.
Normalde ne kadar satıyorsunuz bunu?
Normalde sekiz bin beş yüz liraya sattığımız bir köşe.
Bu da hediyesiymiş puf.
Pufu da dahil olmak şartıyla.
Oo, yani yüzde kırk yüzde elli indirim yapmışsınız bunda.
Hemen hemen evet.
Evet, en çok satan diğer ürüne geçiyoruz arkadaşlar.
En çok sattığımız yemek odamız tamamen M D F olan, boyalı, lake boyalı olan bir ürün.
Bir de buymuş.
Ee, internette en çok sattığımız modellerden bir tanesi. Şu an kampanyada.
Ha, neler var içerisinde böyle komple?
Konsol, konsol aynası ledlidir. Işık sistemi var çevresinde. Masa ve altı tane sandalyeden oluşur.
Normalde ne kadar satılıyor?
Normalde bunun e, piyasa değeri kırk bin kırk beş bin civarındayken biz bunu şu an kampanya.
Ünlü bir mobilya markası kırk kırk beş bine satıyormuş. Az önce söyledi arkadaşlar, isim söylemeyin dedik. Siz kaça satıyorsunuz bir daha söyleyin.
E, şu an bizde kampanyadaki fiyatı da on sekiz bin dokuz yüz lira.
Arada fark ne? Marka bilinirliğinden doğru mu?
üç kat fark, fiyat farkı var arada.
Marka olduğu için mi giydiriyorlar?
Markaların verdiği tabii ki e, fiyat farklılıkları.
İşte indirimli fiyatları nasıl alacağınızı böyle gelip bakabilirsiniz. Ee, Vega Cadde'de arkadaşlar, firma ismini de burada belirtiyoruz. Nata Vega'dan da alabiliyorsunuz. Bu şekilde firmaya ulaşabilirsiniz. Bol kazançlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları var babası. Öksüz yavruları var babası. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.